Evet arkadaşlar, bugünkü airfryer denememiz çıtır kovayla olacak. Arkadaşlar biz iki kişi olduğumuz için bu kadar tavuğun yeterli olduğunu düşündük. Ürünün kullanma talimatında yağ kullanmayın, kullanmanız gerekiyorsa da çok az kullanın yazıyordu. Onun için ben üzerine sadece yağları sürüyorum. Hiç yağsız da kuru olmasın diye. Bu arada internette bir yerde altına yağlı kağıt kullanılmaması gerektiği yazıyordu. Yani altından da hava geçişi olması için. Bugün kullanmadan yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Şu tepsimizi önce en alta yerleştiriyoruz. Ürünümüzü de şöyle orta kata koyalım. Şuradan 200 derece 10 dakika olarak ayarlayalım. Eğer yeterli gelmezse tekrardan koyabiliriz.
Başla.
Arkadaşlar şu an bitti. Ama hani istediğim kadar tam kızarmamışlar. Onun için 2 dakika daha aynı derecede şöyle ters çevireyim hatta. Şuralar çünkü biraz fazla kızarmış. Sanırım hava diğer taraftan geliyor. Bir iki dakika daha atacağım aynı derecede. Şöyle 200 derecede dakikayı da 2'ye ayarlayalım. Hatta 3 olsun. Bir 3 dakika daha kızarsın üstü. Yani pişmiş gibi duruyorlar ama ben hani özelliği kızarmış olduğu için böyle deniyorum. Evet arkadaşlar, 3 dakikası da bitti. Şöyle. Evet, çıtır tavuklarımız da hazır. Deneyen herkese afiyet olsun.